Şimdi gelelim çatışma mevzusuna. Ben bence gelelim.
Nereye basıyoruz?
Şimdi bir dakika, bana bu sistem denenecek.
A!
Yani bu çok güzel çalışan bir sistem oldu da alışacak mıyız? Eğlenceli olacağına inanıyoruz ama bilmiyorum artık. Göreceğiz.
Yaşayıp göreceğiz bunu.
Yaşayıp göreceğiz.
Ya bu bizim hayalimizdi. Eğer güzel düşündüğümüz gibi pratiğe dökülebilirse çok güzel olacağına inanıyoruz.
Şimdi ben de öyle inanıyorum. Bana bir zahmet olmazsa silah versenize be.
Pistol mü vereyim, ne vereyim?
Abi I D bire gel.
Bir tane pistol ver. Dur geliyorum. Şu arabanın anahtarları şurada dursun. G P S şurada dursun.
O! Burayı mı? <chuckles>
Şunu da atalım.
Tamam, I D bire geldim ben de.
Motel anahtarım şurada dursun.
Hazır her şeyin abi. Sen gel I D bire.
Tuğkan abiye sen mi vereceksin Atakan?
Ha, hazır.
I D kaç dedin?
Bir.
Bir.
Go to bir. Clear. Ver bakayım.
Şu silahın abi. Şey mi vereyim? Ee, başka silahlarda vereyim mi? Göstermen için.
Yani N P C'ler işte böyle takılıyor arkadaşlar.
<laughs> Geldi vurdu ya. Tamam, pistol verdin, mermi verdin, bir de makinalı ver. Revolver artık Saru'nun yeni emaneti bu. Şimdi bizde bir cross draması vardı. Yani hatta bunu başka serverlarda şöyle açıklamalar NoPixel'de mi yapmışlar galiba? Çok da mantıklı geldi bana. Herkes cross kullanıyorsa ve cross'tan haberdar olmayan insan bunun zorluğunu yaşıyorsa cross'u açmak en mantıklısı. Bunu zaten aylar önce biz de konuşmuştuk. Fakat biz dedik ki cross koymak yerine daha farklı bir kafaya girelim. Daha sinematik görüntüler ortaya çıksın dedik. Şimdi sistem şu. İkiye ayrılın bakayım. Mesela bir gruba ayrılalım.
Kardeşim Yaşar.
Mahalleliler olarak ayrılabilir miyiz?
Igor.
Ta ayrılalım mahalleliler olarak.
<chuckles>
Kordini kafası kırk T L'dir lan.
Ya yeter artık ya.
Şimdi herhangi bir silah mesela gösteriyorum. Ben Saruhan'la normal rolde pistol alacağım. Pistole tıkladığımda direkt first person'a geçiyor. Bu sistem biraz değişmiş de neyse onu konuşuruz yayından sonra. Ee, first person'a alıyor direkt. Yani çatışmalar bundan sonra cross'un olsun veya olmasın bu şekilde canlanıyor.
Abi sen yanlış yaptın bu arada ya.
Yanlış yap...
Evet, yanlış yaptın. Yok.
Niye? Na- nasıl?
Normal konuşuyor.
Bizde bir şey sıkıntı yok abi.
Hayır, ilkinde öyle oldu. Şimdi e, tabancayla yürümek istiyorsan yürüyebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Rolüne böyle katkı sağlar. Silahla yürüyorsun. Şekil yapıyorsun. Ama nişan almak istediğin zaman direkt buna geçiyor. Tak tak tak. Bu kadar. Şimdi bakayım benim şarjörüm nerede, mermim? Şu mermiyi bir değiştireyim. Şarjör dolu. Tamam. V'ye bastığın zaman uzaklaşmıyorsun. Silahı eğer olur da cebime takarsam şeyden çıkıyor. Açtım. Silahımı çıkardım. Lan mermiye basıp duruyorum. İki amına koyayım ha. Çıkardım. Bir aksiyon oldu mesela. Koşuyorum. Miko bana sıkacak. Hop direkt buna geçiyorum. Gördünüz mü? Bu hem cross'u aslında engelliyor hem de oyunu zorlaştırıyor. Böyle çatışmak daha zor. Yani buna cross da koysa herif. Ha?
Çok artacak yani aslında çatışmaların uzaması sayesinde.
Evet. Ve uzuyor şey, söyle adını. Çatışmalar. Bence daha eğlenceli. Drive-by da e, e, drive-by zorlaşıyor zaten. Bence güzel.
Onu da gösteririz. Onun da farklı ayarları var.
Onu da gösteririz şimdi.
Mesela.
Amına kodumunun mermisini alıyorum buradan. Siktiğiminin. Heh. iki. Şimdi mesela çatışalım.
Yapıyoruz mu baskın?
E, ya mesela biz mahalleyi basacağız diyelim. Örnek.
Tam biz haberimiz var mı?
Haberiniz olmasın sizin ya da olsun, fark etmez.
Evimize gidelim o zaman.
Ben donla geliyorum. Gel bakayım Beço. Kim oradaki, o da gelsin. Öldük diyelim.
Biz o zaman evin içine giriyoruz mahalledeki o binayı basın siz.
Motel at. Ha.
Bak şu şey var ya bir tane binamız.
A.
Biliyorsun değil mi Koray orayı?
Hı?
Gösterirsin.
Biz mekana mı giriyoruz şimdi?
Mekanın içine girin abi aynen.
Mekana basın aynen.
Daha zevkli olur.
Tamam.
<laughs> Ben saklanıyorum. <laughs>
Ben de saklanıyorum hadi Allah'a.
So- sola girelim o zaman. Emaneti çektim. Mesela bir çatışma canlandıralım. İyi mi oluyor, kötü mü oluyor görelim.
Kanka hangisine girdiniz?
Ne bileyim oğlum, her yer...
Baya şey var ya, Inter M L O olan.
Bizim mekan ya.
Tamam.
Mekanı.
Bura bura.
Neresi? Ha burası.
Bu sol işte. Şura.
Aha ses geldi. Ben giriyorum buradan.
Abi.
Buradan çıkınca koridor Maxi.
Geliyorlar Yaşar.
Sen çok akıllısın.
Çok akıllısın ama maalesef olmuyor öyle.
Gir Miko gir. Ha bunlar içeride, içeride bunlar. İçeridedir bunlar, içeride.
Arkandan gelen var.
Takla atayım mesela. Dur atamadım Miko'dan.
Amca bak, amca arkandayım.
Gir bakayım. Amına. Lan bana niye vuruyorsun?
Arkanda, arka, amca arkanda.
Nasıl arkamda? Allah! Oğlum bence çok iyi şeyi. Hissiyatı.
Aa!
Kod sıfır.
Ah ben öldüm. <laughs> Beni kaldırın, beni kaldırın. Revive atacağım. Oğlum Evil yaşıyormuş lan hala. Kalkın şimdi. Bir de şey bakayım.
Maxi de yaşıyor.
Heh.
Maxi alırız.
Hadi hadi.
Aa! Hadi Maxi.
Zor abi, e, zor ama bence bu çok daha farklı bir tat getirecek.
Bir de mesela girerken öyle hani herkes direkt girmeyecek. Sağına soluna bakacak.
Evet, kontroller gerçekten olacak çünkü vurulma riski çok yüksek.
Evet. Yani
Evet, biraz bir tık baş döndürücü.
biraz, biraz baş döndürüyor ama bir
O sarsılmayı kapatabiliriz bu arada bence yani istersek.
Evet, ben de ben de onu şey yapıyorum.
hangi sarsılma?
Hani öyle sıkarken brrrr sarıyor ya, şey oluyor.
Ya G- G T A'daki en boktan şey F A V çok yakın.
Pistolle sıksana be abi.
Ha pistolde çok sarsıyor ama mesela al eline bir tane şey makinalı.
Evet.
O
Sen Devon'u kullan mesela.
Evet, yüzü de
dört.
Devo ile sen çok iyi vuruyorsun.
Nerede mermim? üç.
Bir de e, Flower bir araba hazırla kardeşim. Bir de bir drive-by gösterin.
hemen.
Biz de bu tarafa gidelim kardeş.
Pusan birine avantajlı olmuyor.
Herkesi vuruyor.
Çok eğlenceli ya.
Pusana avantaj yok çünkü Pusan'ın da görüş açısı gerçekçi. Öyle bakmadığı yerin duvarın arkasını göremiyor aslında.
Sana vuramam kardeş.
Aynen.
Ama ah be. Yürüme yavşak. Sabit dur.
Gökhan abi gel.
<laughs> Ne oldu? Ha bir, gel bir de drive-by mi deneyeceğiz?
Gel binin. Aynen öyle.
Tamam.
Şimdi dur bakayım. Benim elimde revolver.
Mahallede durun. Aynen kaldırımda durun.
Biz mahallede
beşe geçelim.
Gökay.
konuşuyoruz.
Miko Miko.
Gökay gel.
Gel. Arabanın yanındayız.
Geliyorum.
Tamam. Şimdi drive-by zor.
Ya biz mesela dans ediyoruz. Tamam hani yani dans ediyor olalım.
Zor ama.
Bahsetmesek mi? <laughs>
Ne, ne olacak oğlum işte drive atacaklar.
Ağlama. <laughs> Allah Allah.
Biz sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, dans ediyoruz şu an.
Tamam.
Siz drive'a yatıyormuşsunuz.
Buraya saldıracağız.
Çok kötü gözüküyor abi. Sekmesi falan sarmazlar. Deneyeceğiz. Bir süre böyle oynayacağız. Gel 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 gel. Bence çok daha realistik mesela.
Evet.
Dön bir daha. Şu deneyelim gene. Normalde dönmememiz lazım ama.
Abi hepsi öldü.
Ya ne kadar güzel ya. Benim aşırı hoşuma.
Abi yapmayın. Hayır.
Ben revive atmıştım. Aaa bir daha.
Bence çok daha zevkli ve güzel bir görüntü yani.
Ben, bence de çok daha zevkli ama bilmiyorum. Göreceğiz, bakacağız.
Ya bunlar yaşanıp görülecek.
Ya drive-by, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sanki
Drive-by'de cross'u bilerek aktif ettik değil mi? Ben öyle bir şey öyle bir şey
Evet, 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 drive,
Ha, evet, evet.
konuştuğumuzu hatırlıyorum.
arabada arabada bilerek cross'u açıyoruz.
E, o kadar da zor olmasın diye. E,
E, normalde şey var ya, silahta cross gerekmeden gez göz arpacıktan bakabiliyorsun.
ha.
Ama arabada böyle bir şey olmuyordu araba içindeyken.
Drive-by'da bakamıyorsun.
Dolayısıyla araba içinde cross var.
Evet.
Zaten first person dengeliyor yani ikisi birbirini.
Ama bayağı zor yani.
Ama gerçekten oradaymışsın gibi hissettirmiyor mu ya?
Öyle hissediyorsun da vuramıyorsun amına koyayım, baksana. Başım döndü amına.
Bir de vuramıyorum.
Araba a- arabayı çok iyi kullanması lazım.
Abi.
Lan oğlum. Oha.
Yaşar, saldır Yaşar!
Aa!
Lan polis var burada.
Saran'ı yakalayın, Saran'ı yakalayın.
<laughs> Lan oğlum sıkma. Şerefsiz. <laughs> Allah terste kaldım. Ah! Lan oğlum gir. Bir şey söyleyeceğim. Bunu çok yeni kararını aldık. Ee, ama dedik ki bir gözlemleyelim.
Bence çok çok daha zevkli.
Ee, şey, vuruş hissiyatı şu an yok. O
Pi-
Durun, beni yakaladılar.
konumuz var onunla ilgili.
Vururum.
Beni yakaladılar.
Vururum lan Igor'u.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Abi!
Reyne de çok güzel gözüküyor. Bak şimdi bir e, Yaşar'ı rehin alacağım.
Geldim.
Ya da seni, gel bakayım.
Tamam.
Abi yüreğini aldılar lan.
Vururum lan Igor'u.
Lan senin abin bunu yapmıştı. Ben de yapacağım.
Aa olmuyor. Dur bakayım.
Aa.
Bekle. Olmuyor bundan.
Tamam durun, Tuğkan abiye odaklanalım. Sıkmayın, sıkmayın.
Aa, drive-by yedik.
Böyleyken rehin alırsam.
O abi e, o sanırım
Ha, böyleyken Reyna.
Ya bu, bunu, bu, bunu, bunu fixlemek lazım.
galiba.
Bu direkt rehin aldığın zaman zaten buraya geçmesi gerekiyor. Mesela sıkayım bakayım. Aa dur ittim pardon.
Evet çünkü şey abi görünmüyor ya first person'dayken.
H miydi?
H vuruyor.
Çok sinek öldüm ya.
Sinek ölmedi aslında. Güzel öldü.
Mermi çok olması lazım. Rot zaten mermi çok sınırlı bir şey değil ki bizim serverımızda.
Mermi.
İsteyen istediği kadar alıyor zaten.
Evet. Evet, mikro Uzi'de bir şey yok da tabanca aşırı sekiyor. Onu ayarlayabiliyorsun ama.
Tabanca mide bulandırıyor.
Bence burada first person oynanacaksa bu tepmelerin neredeyse sıfıra inmesi lazım.
Bak bir de şunu düşün abi. Tabancayla sen mesela taradın. Tabancayla bir de şöyle sıkmayı dene bak. Tak tak tak
Nasıl? Bakayım.
Evet, öyleyken bir zorluk çıkmıyor.
tak. Bak sık mesela bana.
Ya bu gene çok tepiyor, tepmiyor değil.
Ya bir ayar çekilebilir.
Çekilebilir, bir bakarız.
Ya bir de şunu da düşün. Atıyorum Red Dot taktığını, flash taktığını, hani o rolleri ne kadar etkileyecek.
Tabii onlar da gelecek.
Onlar geldiği zaman çok çok daha Uzi'ye falan böyle Red Dot flash falan takarsan çok daha gerçekçi güzel şeyler yaşanır yani. Bence çok daha güzel oldu. Ya ben bunun çok daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Yani biraz win kafası değil de böyle şey kafası düşündüğümüz zaman daha zevkli olacağını düşünüyorum.
Ha. E, deneyeceğiz.
Gerçekçi ve rolsel.
Eğer eğer sarmazsa düzeltiriz. Sararsa böyle devam ederiz.
Normal cross açarız abi sarmazsa ne yapalım.
Evet, normal.
Deneysel bir şey.
Öyle olursa cross açacağız zaten.
Hatta yani bence bunun hikayesi de atılım bir şey olmaz. Biz Utku'ya dedik ki Utku böyle bir şey yapabilir misin? Utku dedi ki soracağın soruyu.
Hmm.
<chuckles>
Evet. Bir şöyle
Koyayım
Ya, yani demo hazırladı. Direkt yaptı ve Tuğkan abiye sunduk. Yani çok yeni bir şey bu.
çok yeni bu yani.
Abi whitelist'lerden bir soru var. Denildi ki e, var olan karakterlerimizi baştan mı yapacağız karakter yaratma ekranında yoksa onlar duruyor mu aynı şekilde?
Ne var? Hayır. Karakterlerinizin hepsi duruyor arkadaşlar. Hepsini kurtardık. Sadece wipe atılmış durumda. Yani hiçbir şeyiniz de yok. Ama tipleriniz ve son kayıtlarınızdaki kıyafetler duruyor. Artık yeni gardırop yapacaksınız ama gardıroplarınız falan gitti.
Dövmeleriniz de gitti.
Dövmeler de gitti.
O zaman şimdi bak savaşa girdiysek şeyleri tanıttın mı sen abi ben yokken?
Ne?